Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyunla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Friendly Fire diye bir oyun oynayacağız. Yani arkadaşım Ateş diye bir oyun galiba, anladığım kadarıyla. Ee, yemin ederim ki yani inanır mısınız bilmiyorum da size birlikte oynayacağım şimdi ilk defa. Steam'den indirdim. Start game diyelim. Şöyle bir oyun. Şöyle zıplıyoruz. Biz kızız galiba. E diyelim. Welcome. Tamam. Tamam, nasıl geçiyoruz? Ha, tamam. Bunları geçelim şöyle. Ha, time, tamam. Tamam lan, anladık. Size birlikte oynayacağım şimdi. Hikayesi var galiba. Abi yeter artık ya. Konuşuyor arkadaşlar. Enter'la geçiyorum. Yani çok iyi İngilizce bilmediğim için. Dayı nasıl geçeceğim lan? Şöyle bir yalattık bir daha arkadaşlar. Buna keşke konuşmasaydık bununla ya. Okay diyor arkadaşlar. Bu ne lan? Bu ne abi? Start game diyor. Ateş var burada. Ateşe mi gideceğiz? Tamam ya. Bunda da mı aynı şey olacak cidden? Aynen, bunda da oyun oluyor. Of, bu ne ya? Arkadaşlar bu ne? Start game. Tamam, bunlarla hiç konuşmayacağım. Seninle de konuşuyorum. Böyle hızlı gitme şansımız var mı? Hoppala. Bakalım mantarlar falan var. Ateş edebiliyor mu? Evet, şuradan gidelim. Oradan gidemiyorum. Çok garip bir oyun lan. Çıkamadım. Ha, aşağıda bir şeyler var. Aa, uçuyorum. Abi cidden bununla da mı iki saat konuşacağız ya? Ha yok, konuşmayacağız. Ne yapacağız lan biz bunu?
Arkadaşlar çok garip bir oyun. Aranızda bilen varsa söylesin lütfen. Hiç anlamadım ya. Nasıl oyun lan? Arkadaşlar bu nasıl bir oyun lan? Ne diyor lan? Bir dakika. Bu oyunu bilenler varsa çözümünü söyleyebilirler mi? Yani şöyle ya. Bir dakika, onu yapamadım. Şöyle galiba. Bu ne abi? Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım lan. Çok garip bir oyun. Ben niye yükledim bu oyunu ya? Hiç anlamadım lan. Ben mi acaba sağlam? Bir geriye gidelim arkadaşlar, bir dakika. Kontrollere bir bakalım. Tamam. Yani birinci kontroller. Burada ateş var. Bu ne arkadaşlar bilmiyorum ya. Neyse videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Çok kısa bir video oldu. Bu videoyu bilenler arkadaşlar lütfen yorumlara yazsın. Görüşmek üzere, sizi seviyorum. Yani isterseniz like atın da like atarsanız sevinirim. Bir de yorumlara yazın. Yani çözümü bir araştırırım. Siz de yazarsanız sevinirim. İkinci bölümüyle çözümünü bulup geleceğim sizlerle. Neyse çözümü yoksa da yani silerim, açıklarım size de. Neyse görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.